Herkese günaydınlar. Bugün ayımız yedi on on sıfır altı saatleri arasında boşlukta olacak. Daha sonra Terazi burcuna geçecek. Bugün sabah saatlerde biraz böyle engellenmelere, gecikmelere, böyle istediğimiz gibi işlerin pek gitmemesine sebep verebilir. Daha sonra ayın Neptün'le bir karşıtlığı var ki bu da bize hayal kırıklıklarına, yanılgılara, bazı istediklerimizin tam olarak gerçekleşmemesine sebebiyet verebilir. E, bu anlamda sabah saatlerinde birazcık dikkatli olalım. Öğleden sonra ise ayın Plüton ile bir olumlu açısı var ki bu da güç gerektiren, mücadele gerektiren, harekete geçirici işleri bize anlatır. Ee, akşam saatlerinde ise ayın Venüs ile biraz olumsuz açısı var. Bu da ilişkiler için bize birazcık dikkat dedirtiyor. Akşamdan sonraki saatlerde böyle kendi kendinize mesela saçınızı başınızı boyamaya niyetiniz varsa bugüne es geçin derim. Bu anlamda değil. Bir de akşamları alışverişle ilgili de pek uygun değil. İnternet alışverişi özellikle. Hepinize iyi günler.